Ticari araçlara taktırılan özel yazılımlı bir aparat ile akaryakıt harcamalarının ilgili şirketlerin muhasebesine kaydedilmesini sağlayan uluslararası taşıt tanıma sisteminin uygulanmasını yapan yetkili servisin montaj personeli Mehmet Nesim Kaya, Akdamar TV kameralarına ayrıntılarıyla açıkladı.
Ben Mehmet Nesim Kaya, Akköprü'de Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi gerçekleştiren servis elemanıyım. Teknik servis elemanıyım. Akköprü Pro olarak şu an Türkiye genelinde bunu yapıyoruz. Van'da da biz gerçekleştiriyoruz arkadaşlarımızla beraber. Vergi mükellefleri aracına aldıkları mazotu veya benzini gider olarak göstermek istiyorsa UTTS taktırmak zorundadırlar. 31 Ocak'a kadar uzatıldı, 2025 31 Ocak'a kadar. Ondan sonrasında eğer UTTS takmamışsa almış oldukları yakıtı gider olarak gösteremeyeceklerdir. Müşteriler kare kodla geliyorlar. utts.gov.tr üzerinden başvuruyu tamamladıktan sonra orada işte vergi levhasıdır, araçla alakalı ruhsattır. Onları yükledikten sonra ödemeyi yapıyorlar. Ödemeden sonra kare kod geliyor onlara. Kare kod geldikten sonra bize geliyorlar. Biz de ilk etapta kendi telefonumuzun da yüklemiş olduğumuz UTTS teknik servisin bir uygulaması var. O uygulamadan önce aracın bilgilerini giriyoruz. Montaj kodunu giriyoruz. O montaj kodunda uygun olup olmadığı söyleniyor. Sonrasında montaja başlıyoruz. Biraz önce de işte arkadaşlarla beraber önce mazot deposuna bakıyoruz. Ona en uygun hangisi ise onu yapıyoruz. En sonda montajı gerçekleştirdikten sonra montaj kodunu giriyoruz. Programlamayı tamamlıyoruz. Programlamayı tamamladıktan sonra tekrar UTTS uygulaması üzerinden tekrar bilgileri giriyoruz. Araç bilgisidir. Ondan sonra montaj kodunu. Ondan sonra aracın fotoğrafları, ön fotoğrafları, arka fotoğrafları, deponun fotoğraflarını ve ruhsat fotoğrafları çektikten sonra onay kodunu gönderiyoruz. Müşteriye onay kodu düştükten sonra o onay kodu girdiğimiz zaman bu şekilde tamamlamış oluyor. Bütün herkesi bekliyoruz.
Merhaba, ben Ömer Günsan. Katılım Emeklilik ve Hayat AŞ şirketinin Doğu Anadolu Bölge Koordinatörüyüm. Resmi gazetede yayımlanan tüm şirketlerin zorunlu olarak araçlarına taktırması gereken UTTS, Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi'ni montaj ettirmek için Akköprülü servisine geldim. Öncesinde şirket olarak UTTS'ye başvuru kaydımızı yaptık. Daha sonrasında telefonumuza gelen kare kodla yetkili servise başvurduk. Akköprü'de bugün montajını gerçekleştirdik araca. Bu işlem için destek olan Mehmet abiye çok teşekkür ediyorum.
Sağ olsun ilgilendiler. Aracımıza montaj işlemini yaptık. Abi 34 Hatay, Adana, Edirne 846 montaj kodu.